Merhabalar, Özlem Tunalı ile Spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Bu sohbetimizde sizlerin çok seveceği bir konuya değineceğim. dört bin uyumlamayı taradım ve içinden parayla ilgili, servetle ilgili, bollukla, bereketle ilgili uyumlamaları liste yaptım. Harika bir şey. Çünkü bu, bu kadar uyumlamayı zaten bulabilen insan sayısı azdır. Türkiye'de en kapsamlı site tunalı reiki nokta com Reiki konusunda. Ki bizim sitemizde bile biz dört yüz tane, dört bin tanesini ekleyemedik. Neden ekleyemedik? Vakit. Ona bir vakit ayırmak lazım gerçekten. Burada sayacağım bazı uyumlamaların e, tunalı reiki nokta com'da da bulamayacaksınız ama bizim listemizde uyumlu olduğumuz sistemler içinde ve aslında böyle bir sistem de var diye bilginiz olsun. Bunun dışında işte dört bin uyumlama içinde ortalama zaten dünyadaki uyumlama sayısı bu. Çünkü parantez içinde biz hani eşimle birlikte, Tanju Hoca ile birlikte bütün uyumlamalara <laughs> yıllardır uyumlanmaya çalıştığımız için bunun dışında kalan bir şey olmadı. Bazı uyumlamalar var. Öyle bir uyumlama yok. Geliyor öyle uyumlamalar. Şimdi bazılarının rahatsız olmasın diye hangi uyumlamalar olduğunu söylemeyeceğim. Ama öyle bir uyumlama olmadığını anladım ben. Mesela bizim uyumlamamız içinde olmuyor. E, diyor ki bana, isim versem mi? Para ve bereket uyumlaması diyor. Böyle bir uyumlama yok. <laughs> Ondan sonra bunlara uyumlandım diyenler var. Neler neler. Ondan sonra bizim uyumlandığımız sistemler dışında bu tür isimler var ama zaten e, yalan yanlış olmayan uyumlamalara da uyumlu değiliz. Güzel uyumlamalar. Bunlar e, şu anda benim sayacaklarım güzel ve gerçekten belli bir enerjisi olan uyumlamalar. Bunları sizin için taradım. dört bin uyumlama içinde listeledim. Devamında da neyi yapacağım biliyor musun? Çok güzel bir şey yapacağım. Bunun, bunu bir seri olarak yapmayı düşünüyorum. dört bin uyumlama içinden aşk uyumlamalarını bir liste yapacağım. Ondan sonra dişil enerjileri liste yapacağım. Aşk uyumlamalarını kadın ya da erkek de kullanabilir ama dişil enerjileri tabii ki kadınlar kullanabilir. Erkek enerjilerini belki Tanju Hoca yapabilir. Ben onları şey ses olarak bile söylemek istemiyorum. Çünkü eril bir enerjisi var. Erkeklere onu hiç pasif bile olsa çalıştırmayın. Ondan sonra erkek enerjilerini çünkü kadın çalıştırırsa iyi olmaz diye düşünüyorum. Ee, kadın enerjilerini çalıştırmak lazım. Sonra frekans enerjilerini ayrı bir liste yapacağım. Bunun gibi bunun gibi çekim enerjileri, şans enerjileri, Başka böyle liste yapılacak bir şey, sağlık uyumlamaları, başta yapılacak sağlık uyumlamaları falan gibi bir liste olabilir. Bir de çok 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 muhteşem bir liste yapacağım. Bununla ilgili acayip istek var. Çok çok fazla bir istek var. O ne? Üçüncü gözüm nasıl açılır? Medyumik yeteneklerim nasıl açılır? Psikik algım nasıl açılır? Spiritüel kabım nasıl açılır? Bununla ilgili bir liste yapacağım. Bu listenin, video listesinin ilk sırasında para enerjileri bulunuyor. Şimdi ben para enerjilerinin listesini yapacağım. Başlıyorum. Umarım heyecan doruktadır, ben öyle hissediyorum. Platinyum para çekimi, Platinum Money Attraction başka bir adı. Para çekim sihri bir diğeri. Fantazi para yıldızı. Ha bu üç saydığımda bir aşama. Para beş yüz. Ee, bu da bir aşama. Para coşkusu. Bu da bir aşama. Para enerjisi. Bu da bir aşama. Para seli reikisi, para seli güçlendirme reikisi diye geçiyor. İlginç bir ismi var. Bu da bir aşama. Para yöneticisi güçlendirmesi. Bu da bir aşama. Para dokunuşu özü bir aşama. Para reikisi üç aşama. En çok uyumlanılan sistemlerden biridir. Benim de en çok uyumladığım sistemlerden biridir. Bir diğeri zenginlik reikisidir. Para şamballa uyumlaması. Bu da bir aşama. Sekizinci ruh yıldızı para çakrası güçlendirmesi ya da sekizinci ruh yıldızı çakrası güçlendirmesi de diye geçiyor. Bir aşama. Para harikası uyumlaması bir aşama. Para frekansı uyumlaması on yedi aşama. Lyran sihirli para inisiyasyonu dört aşamadır. Büyük para güçlendirmesi, zenginlik bilinci güçlendirmesi, büyük para güçlendirmesi benim kanalımda alınmış uyumlamalardan. Zenginlik bilinci güçlendirmesi dedim. Zenginlik reikisi on yedi aşama. Zenginlik bilinci güçlendirmesi, bunun kaç aşama olduğunu yazmamışım. Kutsal servet enerjisi bir aşama, servet çekim enerjisi beş aşama, servet akışı güçlendirmesi üç aşama, servet aktivasyon özü, bolluk frekansı, kuantum bolluk uyumlaması bir aşama, bolluk reikisi bir aşama, bolluk akışı uyumlaması altı aşama, mucizevi bolluk sihri beş aşama, bereketin manevi ışığı bir aşama, gelir çekim sihri bir aşama, bolluğun altın ışını bir aşama, göksel bolluk kodlaması bir aşama, zenginlik bilinci güçlendirmesi bir aşama ve bereket reikisi. dört bin uyumlama arasında etkili parayla ilgili uyumlamaları liste yaptım. Çok değil bu kadar liste. Kimine göre çok gelecektir ama yani çok değil. Bununla birlikte bunlar güzel uyumlamalar, etkili uyumlamalar. Bunlar hakkında bazı şeyler söyleyeceğim. Biraz kısık sesle konuşuyorum. Umarım duyabiliyorsunuzdur.
Kızım uyuduğu için ve ev küçük olduğu için böyle konuşuyorum. Hocam daha yüksek konuşur musunuz diyenler olmuş. Yapabileceğim hiçbir şey yok bu konuda. Bunların hepsini almak gerekli mi? Yok, almak gerekli değil. Ee, biz niye bütün bunlara uyumlandık? Benim kişisel olarak bütün uyumlama, uyumlanmak istedim. Bunlara hakim olmak istedim. Yani hoşuma gitti ve heyecan yarattı bende ve etkisini gördükçe Allah izin verdi, imkan bulduk, uyumlandık. Hani hoca falan olmayacaksan bütün sistemlerin ya da bütün sistemlerin hocası olmak zordur. Kendini bunu adaman lazım. Da e, yani hepsini almak gerekli değil. Belli başlarını alsan da olur. Sadece iki üç tanesi bile çok çok etkilidir. Para kapısının açılması için hepsi lazım mı? Yok, değil. Bir tanesi bile bütün para kapısını tamamen açar. Bunu söyleyeyim. Bunların hepsini tunalı reiki nokta com'da bulabilir misiniz? En başta söylemiştim. Hepsini tunalı reiki nokta com'da bulamayız. Niye? Türkiye'de en kapsamlı Reiki ve uyumlama sitesi olsa dahi biz hepsini dört bin uyumlamanın hepsini oraya ekleyemiyoruz. Neden? Öyle bir zamanımız yok. Belki ileride zaman zaman ekleyebiliriz. O da ayrı. Ee, ondan sonra bunun dışında orada burada uyumlama, parayla ilgili uyumlama bulabilir misiniz? Evet, bulabilirsiniz. Belki benim unuttuğum bir iki tane vardır. Olabilir. Ee, ama pek de unuttuğum olduğunu sanmıyorum. Çok da etkili olsaydı unutmazdım diye düşünüyorum. Ama yine de unutmuş olabilirim. Bir iki tane. Hadi de üç tane unutmuş olabilirim belki. Çünkü, çünkü tüm uyumlamaları kafamda tutamıyorum. Ondan sonra yazmam gerekiyor. Hepsini hadi söyle desen arka arkaya <laughs> söyleyemem yani. O yüzden hani böyle sıraladım ama belki unutmuşumdur bir ikisini. Ondan sonra bunların hepsini değil de sadece birini alsam ne önerirsin dersen zenginlik reikisi öneririm. Tek. Sonra bunlardan ilk üçe hangisi girer dersen zenginlik reikisi, Platinum Money Attraction ve bir de Lyran Sihirli Para. Bir bulayım onun adını. Lyran Sihirli Para enerjisi miydi? Ondan sonra uyumlamalara şöyle bakıyorum. Bereketin manevi ışımı, gelir çekim sihri. Listeye bakıyorum. Ha tamam. Lyran Sihirli Para İnisiyasyonu dört aşama. Bunu sayarım. Lyran Sihirli Para İnisiyasyonu, zenginlik reikisi ve para reikisi. Bunlar güzel uyumlamalar. Platinum Money Attraction'da belki dördüncü sıraya kesinlikle girer. Kesinlikle girer. Güzeldir yani. Ondan sonra etkili midir bunlar? Etkilidir. Nasıl çalışır? Ee, nasıl çalıştığına geri dönüşleri, feedbackleri çok güzel bunların. Sadece zaten bunların feedbacklerini anlatmaya kalksam kitap olur. En çok para e, reikisi, para zenginlik reikisi, ondan sonra parayla ilgili uyumlamalar. Zenginlik reikisi olsun. Bu tür uyumlamalarda tüm para enerjileriyle ilgili uyumlamaların geri dönüşleri çok güzel.
Bunların geri dönüşlerinde öyle şeyler anlatıyorlar ki zaten zamanla e, bunların geri dönüşlerinin o kadar etkili olduğunu da anladım. Çünkü geri dönüşleri her gün mail alıyorum. Her gün binlerce mail geliyor. İnsanların sadece benim uyumladıklarımla değil, onların yaşadıklarıyla bana anlatınca acayip şeyler var. Bana, ben şimdi buradan bir ikisini anlatsam olur mu canım öyle şey dersin ama gerçekten oluyor. İş imkanları olsun, para kapısının açılması olsun, şans enerjisinin, parasal şanstan bahsediyorum, açılması olsun, paranın hızlı gelmesi olsun. Bir de en çok söylenen şey, ilk, ilk söylenen şey, hocam ben ayın on beşini getiremiyordum, param bitiyordu ama şimdi param aynı olsa bile cebimde para kalıyor, bereket arttı. İlk duyduğum şey bu. İlk duyduğum şey bu. Herkes ilk önce bunu söylüyor. Param kalmıyordu diyor. İlk bu söyleniyor. Bunlar güzel. Benden alırsın, başkasından alırsın ama ben bilgi vermek manasında söyledim. Zaten bu kanalın açılma amacı Reiki konusunda şifa sistemleri, para da bir para kapını şifalandırır. Şifa sistemleri konusunda, uyumlamalar konusunda bilgi vermektir. Bilgi vermek olduğu için de hiçbir zaman abone olun demedim. Çünkü amacım bu tür değil, amacım bilgi vermek. Bu da işte insanlar o kadar uyumlama arasında kaybolabilir. Ne alayım, ne yapayım, yani bilemiyorum diyebilir. Bu bakımdan ilk üçe ne girer dedim. Zenginlik reikisi, para reikisi. <laughs> Ondan sonra Lyran sihirli para inisiyasyonu budur. Hadi plan, Platinum Money Attraction'da es geçmeyelim. O da güzel bir çalışma. Çok güzeldir. Çok güzeldir. Ondan sonra ama güzeldir yani. Ama bunların dışında belki iki üç tane unutmuşumdur. Bunlar etkilidir. Bunların dışında da çok yok. O yüzden bu liste önemli. Niye önemli? İnsanlar uyumlamalar arasında kaybolmasın diye. Çünkü çok uyumlama var, çok enerji sistemi var. O kadar enerji sistemi arasında insanın kafası karışabilir. Bu videoyu da bu yüzden çekiyorum ki kafa karışıklığı ortadan kalksın, para enerjilerini nasıl kullanacağınız konusunda bilgi sahibi olalım diye. Bununla birlikte efendim ben bunların hepsini nasıl toplu olarak çalışabilirim dersen, toplu uyumlamaları, yani birkaç tane uyumlamayı nasıl kullanırım diye benim bir videom var. Bir öğrencim ya da sevdiğim bir takipçim o videomu bulup bu yorumlara linkini atarsa bana yardım etmiş olur ve başkasına da yararı olmuş olur. Çok sevinirim. Toplu uyumlamalarla nasıl çalışılır? Nasıl şifa yapılır? Pasif ya da aktif, gün içinde aktif et. Benim yaptığım bir şey var. Bunu söyleyeyim. Ee, aynı şekilde siz de yararlanabilirsiniz. Mesela duvarıma şifa sistemlerinin listesini koyuyorum. Bunu da koyacağım. Liste yapıyorum, koyuyorum.
Tamam mı? Bu güzel bir şey. Gelip giderken okusan bile pasif olarak yararlanmış olursun. Bunun çok güzel bir tarafı var. Çünkü o kadar sistemini sürekli e, pasif bile olsa çalıştıramazsın. Unutursun da. Bir süre sonra aklından da çıkar. O yüzden bir, bir yere yazmak önemli. Gözünün önünde olursa daha da iyi olur. Dolap üstüne koyabilirsin, aynaya koyabilirsin. Ne olur? Gidip gelirken göz ucuyla baksan bile çalıştırmış olursun. Harika. Bunları kanal yapmanın çok muhteşem güzel etkileri var. Yani sadece ben kanal yapmayı anlatsam derya gibi etkisi var yani. Acayip. Ee, şöyle söyleyeyim. Çeşmeden tut çamaşır makinesini bile para enerjilerine kanal yapabilirsin ve böylece çok güzel etkisini görürsün. Çok iyi çalıştırıyor ve hatta burada güzel bir sır söyleyeyim. Harika olur. Bunu çalıştırabilirsin. Diyelim ki zenginlik reikisini şu anda aktif ediyorum ve şu anda ellerimin arasında tuttuğum nesneyi her taraftan on bin kat kuvvetli haliyle zenginlik reikisine kanal olmasını niyet ediyorum ve bunu bu nesneyi her kullandığımda her taraftan on bin kat haliyle her taraftan bana her koşulda para gelmesini niyet ediyorum. Harika bir niyet. Harika ötesi bir niyet. Harika. Harika bir niyet ve bu nesneyi iki dakika boyunca tutuyorum. Ne yaptım? Bunu zenginlik reikisine kanal yapmış oldum. Tabii bu arada parantez içinde herhangi bir uyumlamayı kanal yapmış olmam için ilk önce o uyumlamaya inisiye kanal olmuş olmam lazım. Uyumlanmış olmam lazım ve yani birinden el almış olmam lazım. Uyumlama nasıl yapılır diye bir videom var. Onu dinleyebilirsin. Bu da Anadolu'da el alma işlemi gibidir. Bu, bununla birlikte hani bunları mesela çeşmeye kanal yapabilirsin. En çok kullandığım sistemleri, değişik sistemleri mesela bilgisayarına kanal yap, telefonuna kanal yap, hiç kaçırma. Hiç kaşı-, kaçırma, hemen kanal yap. Ve ayrıca sevdiğin insanlara, eşinin hemen ne diyeyim, onun telefonuna kanal yap, en kullandığın arabayı kanal yap, değil mi? Ve bunu kullandığım zaman her taraftan para gelmesini niyet ediyorum de. Ve eşyaları kanal yapabilirsin, evini kanal yapabilirsin ve böylece oranın alanı da daha tatlı olduğu gibi iş yerini zaten kanal yap. Eşinin iş yerini zaten kanal yap. Ama <laughs> eşinin iş yeri diyelim ki orada eleman olarak çalışıyorsan kanal yapıp kan yapmamak sana bağlı. Belki yapmak istemeyebilirsin. Bir öğrencim şöyle bir şey söylemişti. Hocam ben iş yerimi, e, işte kanal yaptım. Ondan sonra burası çok kazanmaya başladı. Ama bana <laughs> aynı parayı veriyorlar. Ben bu kanal yapma işlemini iptal edebilir miyim? Edebilirsin, olabilir. Ondan sonra e, tabii e, o sen orada çalışıyorsan belki yapmak istemeyebilirsin. O ayrı konu. Ama kendi bilgisayarını ya da cüzdanını ya da uğur parası yapabilirsin. Ya da uğur parasını başkasına hediye edebilirsin. Bu sembolik bir şey bile olabilir. Ama bunu cüzdanda taşıdığın zaman tabii ki enerji sistemlerini kanal olduktan sonra o insana da parasal güç getirecektir. Bunlar çok güzel şeyler. Bunları ne kadar kullanırsak çok tatlı ve o kadar fazla etkisi olan şeyler. Öğrencilerimden o kadar çok geri dönüşler alıyorum ki sadece benim yaşamış olduğum şeyler değil, gerçekten etkili olduğunu da biliyorum bunun. Para enerjilerine uyumlandıktan sonra ne zaman şifalanırım falan diyorsan o senin blokajına bağlı ama tek bir para enerjisi bile, bu saydığım listedeki para enerjisi bile çalışma hızına, şekline göre zamanla açıyor. Bununla ilgili gelen sorular var. Ben o soruları ayrı bir videoda anlatırım. Bunun bu kadar olmasını istiyorum bu videonun. Güzel bu. Bu videonun amacı genel olarak türe göre uyumlamaları ayırdım. İlk sırada para uyumlamaları var. Para uyumlamalarından en etkilileri nedir? Budur. Çünkü dört bin uyumlama arasında insan kaybolabilir mi? Çok kolay kaybolur. Çok kolay kaybolur. Hangisini alayım, hangisini almayayım, bana ne uygun deyip hepsini de bırakabilir. Hiçbirinde yani ben bunların hangisine bakayım, hepsi birbirine benziyor ama hepsi de farklı deyip işin içinden çıkamaz ve saatleri geçer. İşte onlara, bu güzel insanlara bir yardım olsun diye birkaç tane uyumlama söyledim ben. Hatta ilk dörde ne girer dedim, onu da söyledim. Platinum Money Attraction'ı atlamak istemediğim için onu da dördüncü sıraya ekledim. Güzel olsun. Bunların her biri enerjinin değişik versiyonları. Senin de en iyi versiyonunda, en yüksek versiyonunda yaşamanı niyet ediyorum ve frekansında, enerjin de yüksek olsun diyorum sevgiler.